Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven bir savaş oyunu olsaydı nasıl olurdu onu göstereceğim. Arkadan birazcık ses gelebilir. Neyse biz videoya başlayalım. Of ya, şu Zek denilen karakter de kaldım. Karakter de çıkmıyor. Hep bu ekrandayım be. Bir kutu açayım da bakalım karakter çıkar mı? Mor paketimizi açalım. Bakalım hangi karakter çıkacak. Oha, asker çıktı. Oha, askerim var artık lan. Hemen ben bunu seçeyim. Heh, askeri seçtim. Askerle bir maç atalım. Evet, oyuna girdim. Okul haritasında hesaplaşmaya girdik. Hmm, nerede olabilir bunlar? İki silahım var. Bir bu, bir bu. Hmm, burada bir piyano var. Çalabiliyoruz mu? Dur bakayım, çal. Çalamıyorum. Niye çalamıyorum? Niye çalamıyorum? Dur bakayım, çalacağım. Oha, çalıyormuş. Oha. Hmm, Study Arena. Bizim yeri. Burada bir adam gördüm sanki. Burada bir adam var. English. Buradan kaçın. Amaç buradaki okuldan kaçmak. Bir insanları öldürerek. Printel Office. Sanki orada bir adam vardı. Şimdi o adamı öldüreceğim. Öldü. İşte bu. Öldü. Birinci adamı öldürdük.
Sabah ben yokum. Bir uyanacaksın anne, anne diyeceksin, anne yok. Baba.
Exit. Bakayım. Aa, çok kolay. Aa, oyun izin vermiyor gelmemizi.
Şeylerinizi unutmayın. Beyazıt, tamam mı?
Ne?
Scooterlarınızı unutmayın, orada yürüyüp gezersiniz.
Hmm, exit. Buradan da çıkabiliyoruz. Yeah! Çıkamıyoruz. Anahtar bulmak istiyoruz.
Arabayı yıkamak ne ya?
Orada bir adam var.
Arabasını yıkar.
Hmm. Tamam, öldü. Öldü. Kaç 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 kaç.
Bırak şunu, niye çekiyorsun ya?
Çok iyi.
Çeke çeke bir hal oldun şunları.
Öl. Bağıran kişileri öldürmem lazım. Bunlar kim?
Aa.
Gizli yer bulacağım. Oha, bir merdiven var. Nereye çıkıyor?
Oha buldum. Buldum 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 buldum. Atlıyorum. Atlıyorum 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 ve oha, oyun atlamama izin vermiyor.
Sıkıntı geldi bana. Yeter, üstüme abanma.
Bak kimler konuşuyor bu arada. Daha kimler konuşuyor çözemedim. Ben nasıl yiyeceğim?
Atıştırmak için masa ayırtman gerekmez.
Herhalde oyun oynayan birileri var ya.
Hatta masa bile gerekmez. Bu rahatlığa Fanta yakışır.
Stay light.
Fanta ile atıştırmak zevklidir.
Oha ne lan bu?
Kendini ödüllendir.
Aa, orada bir adam var ismimiz.
Fanta ile atıştır, eğlen, tekrar et.
Adamı buradan öldüreceğim. Hadi bakalım. Tamamdır. Aa, diyor ki bütün adamları öldürdün. Gizli yerdeki anahtarı bul ve şey yap diyor. Tamam. Bulman, bulman için tam iki dakikam var diyor. Koş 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 koş. Nerede anahtar? Nerede anahtar? Nerede anahtar? Prinker ofiste değil mi? Aynen. Burada Prinker. Evet, anahtarı aldık. Abi son elli, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki ve kaçtım. Kaçtınız. Abi çok iyi bir maçtı be, okuldan kaçma çok iyi abi. Abi kutu gelmiş, hemen onu da aç. Açıyorum bakalım ne çıkıyor. Oo, zombi çıktı, zombi çıktı, zombi, zombi çıktı, zombi, zombi çıktı, zombi, zombi seçmeliyim. Evet. Seçtim zombiyi. Üç. Evet arkadaşlar.
Gübre var mı?
Arkadaşlar karşı videoyu isyan ediyor neyse. Tam sondayız zaten. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun ikinci partı yarın gelecek. Yarın Ice Cream'in diğer bölümü de gelecek. Yarın bayağı bir dizi atacağım.
Merve Bella Bella.
Bugün e, evet e, isyana bitiyor videomuz. Arkadaşlar görüşürüz.